Selam. Allah telefon düşüyor. Dikkatli bakarsanız Ocean kullanıyorum, evet. Bugün bir sırt idmanı videosu var.
Ben kafam gözükmüyormuş amına.
<clears throat> Kovanda değilim bugün, ormanlıktayım ya bu. Sürekli hani bir ormandan geçiyordum ya ben şu an orada oturuyorum. Ha, etrafı göstereyim hatta daha iyi. Burası İTÜ Orman gibi bir yer. Yani Med'in karşısı burası. Merkez Açık Ana binası şurada zaten. Burayı hatırlıyorsunuz. Buranın karşısında ormanda oturuyorum şu an. İçkim de hazır. En sevdiğim içki. <clears throat> Bugün sırt idmanı bizi bekliyor. Gideceğiz, basacağız abi. Ne basacağız? Sana basacağız abi. Aynen. Bugün latla başlayacağız gene. Ondan sonra hareketler aynı ya. Çünkü sırt idmanına ekstra bir şey eklesim yok. Diyeceğin zaman zaten videoda söyle muhtemelen ama hareketler aynı olacak. Gene lat yaparız. Üstten tek taraflı çekiş. Seated row. Sonra seated row'da da single sided seated row atarım. Yani başka yapacak bir idmanım yok. Kahvaltımı da yaptım. Öğünümü de hazırladım. Dün akşamdan hikaye de attım. Ocean shake'lerimiz hazır. O hikayeyi de belki koyarım videoda. Gene sanmıyorum ama hep böyle koyacağım diyorum, unutuyorum sonra ama. <clears throat> Diyecek gerçekten bir şeyim yok lan, böyle mal gibi kalıyorum. Sohbet muhabbet yok. Niye böyle oluyor? Ha ulan benim 25. sınavım var. Bu arada ben hiçbir derslerde çalışmadım. Bakalım ne olacak acaba ya. Benim şu an vize haftam başlayacak. Pazartesiden sonra anasının amı. 25'inden sonra benim bütün sınavlarım başlıyor işte. Jeodezi bir bilmem ne, bütün sınavlar gelecek. Ödevler de olacak full. O ara video atabilecek miyim? Gerçekten bilmiyorum ya. İdmana giderim ama videosunu çekip editleyip atmam mümkün mü? Hiçbir fikrim yok. Hani belki haftada bir önce böyle hani mashup yaparım mesela, birkaç tane videonun şeyini koyarım, böyle birleşimini koyarım. Hani Gohalaf'ın yaptığı gibi, Gokalaf abi. O da bu aralar öyle yapıyormuş yani videolarını. Zaten son videosunda söyledi hatta şey. Böyle videoları karıştırıyor, mashup'lıyor. Günün farklı farklı kısımlarını alıp koyuyor. Öyle video yapıyor o da. Öyle ben de öyle yaparım muhtemelen. Neyse yavaştan sırt idmanına geçelim. Bu arada kolda ne yapacağım? Kolda 3 hareket 3 set yapacağım gene. 3 harekette ne yaparım peki ben? Öyle bir soru geliyor. Kimse sormayacak öyle. Biceps olacak dumbbell'da. Ondan sonra Z-bar'da bir curl belki. Başka şey normal yaptığım şu uzatmalı ipteki uzatmalı şey olan var ya, adını unuttum. Hay sikeyim ya. Bir biceps hareketim daha var işte. Önceki videoda yapmıştım onu. Onun da adını unuttum ama. Single sided cable curl derim ben ona muhtemelen. Adı odur yani mantık olarak tek taraflı cable'da curl bir de yani. Bence gayet okey. Baştan idmana geçelim. Kovanda oturup konuşmayı yapmam bu sefer. Şimdi içeyim içkiyi. Ondan sonra kaçarım. Haydi gömmece. Oh. Gömmeyi yap. Hadi idmanla görüşürüz. İdmana geldik. Salon bomboş. Agam da burada. Salon bomboş ve salonda her yerini değiştirmişler. Mesela bak bu normalde bu taraftaydı. Mesela onu buraya almışlar. Bunu buraya almışlar. Burayı düzenlemişler. Burayı düzenlemişler. Sonra ya cable'ı bunlar aynı ama şunların yeri değişmiş. Latın yeri değişmiş. Latla arka arkaya olmuş. Bayağı güzel olmuş salon. Neyse hadi lata geçelim.
Face my love, it won't change me. Spinning my face, my love, I go crazy. Spinning my face, my love, I go mad. This is your fault. I don't need you anyway. Stumble at the bathroom. Stumble at your own. She got crack in the room with a noose and a back. And the bitch so call me crazy, little hoe had a sour. She got the gas house, shove it up with smoke out the attic. You're right, I know we love to argue like it at. Wasted, sipping on that liquor, you can taste it. Got out just drink, I know you wasted. I don't know what to say except you. You crush my heart and say it's nothing. You broke me down, I kept on cutting. I played for you, and now I'm gushing. I played for you, but you never cared. Spinning my face, my love, it won't faze me. Spinning my face, my love, it won't change me. Spinning my face, my love, won't go crazy. Spinning my face, my love, won't go straight. Spinning my face, my love, it won't faze me. Spinning my face, my love, it won't change me. Spinning my face, my love, won't go crazy. Spinning my face, my love, won't go mad. For sure, tell me give it up, I leave everybody to call. All I wanna say, I'll do anything you can do. Show me how when I shoot it through my motherfucking bone. Got crack in the room with a noose and a back. And the bitch so call me crazy, little hoe had a sour. Got the gas house, shove it up with smoke out the attic.
This is the place that no one sees. I don't like to show. This is the darkness over me. It's just the world I know. Reaching for the light. Reaching from inside. Help me tonight. I'm closer to the edge tonight. Standing on the ledge. So why won't you reach out your hand to save me tonight? I'm damaged if you dare tonight. It feels like no one cares. So why can't I come up?
Someone save me! Peel back the skin, exposed to
Oh, evet, sırt idmanını bitirmiş bulunmaktayız. Harikaydı idman var ya, çok güzeldi. Emre Baş abimin lafını dinledim. Abim sırt geliştirme videosunda diyor ki lat çalışıyorken diyor, yani pull down falan yapıyorken veya seated row yapıyorken esnetmelere dikkat edin ve özellikle çekiyorken dirseğinize çekin ve parmak uçlarınızla tutun. Denedim bugün. Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim çok fark etti. Çok çok fark etti ve inanılmaz bir hissiyat yakaladım sırtta. Gerçekten çok güzel idmandı. En son böyle bir idmanı bir arkadaşımla atmıştım, Emirhan diye. Onunla da çok güzel idman attık. Ama bayağı verimliydi. Ondan sonraki en iyi sırt idmanım buydu gerçekten. Yani harika bir sırt idmanı attım. Onun dışında kol da iyiydi. Biseps'te de gayet güzel pump'ları yakaladım. Yani çok böyle hissiyatlı ve verimli bir idman yapmaya çalıştım ve gerçekten istediğim gibi oldu her şey. Hayatım düzene girdi şu an, harika gidiyor. İnşallah nazar değmez, böyle devam eder. Yani kısaca bu arada bunu bilin istedim. Kendinize iyi bakın. Yarınki omuz idmanında görüşürüz.